Herkese merhaba. Çok güzel bir ortam var şu anda burada.
Burada tencereler nereye kondu?
Ben balık ayıklıyorum. Hamsi almıştım köye gelirken.
Şeyin altında.
Bu kedilerin, annemin kedilerinin birazı bunlar.
Teknenin altında.
Şu anda burada iki, dört, altı, yedi tane var. Toplamda on üç tane kedi varmış. Şu anda annemin baktığı köy ama burası. Sıkıntı yok. İstediğiniz kadar bakabiliyorsunuz. Şey, e, benim ayıkladığım balıkları burada bekliyorlar. Ben kafalarını onlara böyle veriyorum. Anında kim alırsa <laughs> onun oluyor. Doyanlar ayrılmaya başladılar. Yalanmaya başladılar. Çok mutlular ama. Onlar burada zaten, e, avlanarak yaşıyorlar. Yani fare, yılan, ya aklınıza ne gelirse kuşlar, yabani hayvanlar. Yani evden de yemek veriliyor onlara ama daha çok dışarıdan avlanıyorlar. O yüzden böyle çiğ şeyleri yiyebiliyorlar. Bu arada bir şey de söylemek istiyorum. Şu yavrucuk biraz ele alışık. Diğerleri ele gelmiyor. Onu, e, oğlum çok istiyordu Demir. Evimizde bir kedi olmasını. Biraz önce ona resmini attım. Onu götüreceğim. O zaten misafir gelmiş. Büyük ihtimalle daha önce evde bakıldığını düşünüyoruz. Çünkü ele kucağa çok alışık. Mesela diğer, e, avcı olan, burada yaşayan kediler kucağa gelmiyorlar. O yüzden biz evde bakacağımız için kucağa gelen, hani buraya avcı değil de, e, daha çok evcil bir kedi olması, bizim burada elcik denir. Elcik bir kedi olması bizim için iyi olacaktı. O da öyle denk geldi. Bakalım akşamüstü giderken götüreceğim onu. Onlar doydular. Diğerleri. Doyanlar uzaklaşıyor. Diğer beş tanesi sanırım, e, avlanmaya gitmişler. Şu an burada yoklar. Yoksa gelirlerdi onlar da. Geldin mi? Al bakalım. Heh, sen de ye. Doymuş galiba.
Bu çok yiyemiyor zaten. Sanırım o alışık ev maması yemeye. Şu tüylü olan da dışarıdan gelmiş. Burada doğmamış yani. Ay, üstüne yattım yanlışlıkla. Düşer herhalde değil mi? Üstünde kaldı. Doyan uzaklaşıyor. Hepinize var. İstediğiniz kadar yiyebilirsiniz. Tavukların da sesleri geliyor arkadan. Papatyalar da açmış. Bizim köye şu anda bahar gelmiş durumda aslında. Şu arkadaki papatyalar da görünüyor mu? Şeyde. Bu arada kameramanım ablam. Sağ olsun. Çok güzel papatyalar. Tamam bebeğim, ben seni götüreceğim. Evet, sen yiyemiyorsun biliyorum. Bu diğer avcı olan buradaki yaşayan kediler hiç valla çok mutlu mutlu yiyorlar ama o büyük ihtimalle dediğimiz gibi evde beslenmiş dediğim şu götürecek olduğum yavrucuk yiyemiyor. Henüz adını bilmiyorum çünkü ona Demir abisi isim verecek. Sana Demir abi koyacak ismini, tamam mı? Evet biliyorum sen yiyemiyorsun. Sen bunlara alışık değilsin, anladım ben. Sana alışık olduğun mamalardan alacağım. Evet, götürecek olduğumuz henüz ismini bilmediğimiz yavrucuk. Tekir kedi. Bakalım abi sana ne isim verecek? Videolarımızda çıkarsın artık, bundan sonra bizimle yaşayacaksın. Al bakalım.
Aslında Demir beyaz bir kedi istiyordu. Fakat beyaz kediler dediğim gibi burada annemin kedileri, onlar e, şeye çok alışık. Hani doğada yaşadıkları için kucaklanmaktan ve dokunulmaktan hoşlanmıyorlar. Onun için onları götürmek eziyet gibi olacaktı beyaz olsalar da. Kucağa gelmekten hoşlanan bir kedi tabii evde daha kolay bakılacak. Tamam mı? Götüreceğim seni, evet. Evet. Bu ablalar abiler burada balıkları yesin. Ben sana mamacıklar alacağım. Senin beslenme. Annem diyor geldiğinde ablam da görmüş şeymiş, daha kiloluymuş. Ee, tabii o ev mamalarına alışık büyük ihtimalle. E, bunları yiyememiş. E, tabii avlanmayı da bilmiyor. Şu anda ne kadar oldu abla bu geleli?
on beş gün falan oldu.
on beş gün o içinde zayıflamış. Yiyemiyor gerçekten. Mesela şu anda atıyorum ben. Diğerleri yiyor. O sadece ko- ko- kokluyor. Kafalarını yediriyorum onlara.
Kafasını alayım.
Hmm.
Şeyini, ee, kılçığı alayım mı?
Kalıyor. Şöyle yapıveriyorum.
Böyle mi?
Ha.
Herhalde.
Kılçığını almıyorum.
Kılçığı da çıkıyor benimkinin.
Alabilirsin. Ha, kılçığını da verebilirsin. Ben kılçıklarını yiyorum ya.
Onu alıp yapacağım da kılçığı çıkmayacak. Oradan koparacağım mı?
Kafayı koparıyorum sadece. Dur göstereyim yapışını.
Şimdi oldu.
Al. Şöyle kafayı koparınca buraya parmağımı sokuyorum.
Ha, şey gelmiyor, kılçık gelmiyor o zaman.
Gelmiyor. Sadece içi geliyor. Doydular. <laughs> Doyan uzaklaştı. Biz balıkları temizledik. Onlar balıkların kafalarını yediler. Şu anda da <laughs> buradalar. Evet, götüreceğiz biz bu küçük yavrucuğu. Şöyle. Ben de bizim balıklarımızı pişiriyorum. Evet. Süreçte bu gözlerindeki üzüntü gidecek mi çok merak ediyorum. Çünkü bu annemin kedilerinden birisi değil. Buraya bir, yani artık yoldan geçen birisi mi bıraktı, nasıl bırakıldı bilmiyoruz. Fakat belli, yani bir evde yaşamış daha önce. Buradaki köy ortamına alışması çok zor.
e, zor olacak. Demir de bir kedi istiyordu ve tam vaktinde buluşacaklar onlar bugün akşam. Videonun devamına onu da koyarım, buluşma anlarını. Çok masum. Yani terk edildiği için korkuyor mu? Anlatamıyor ki. Evet. Şimdi biz yola çıkıyoruz. Artık kedimizin bir adı var. O eve varmadan ismi konuldu. Adı Minnoş. Minnoş kucağımda ama tabii benim kucağımda gitmeyecek. Çünkü ben araba kullanacağım. Şimdi ben onu teyzenin kucağına vereceğim.
Ver, ver teyzesini bakalım.
Şöyle kamerayı çevireyim.
Gel bakalım minnoş.
Hadi sen. Heh.
Gel annesi bakalım, teyzesi gelsin. Bis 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 bis.
Evet, şimdi Demir abiye gidiyor Minnoş.
Bak şu tarafa bak.
Heh.
Anneye bak, anne orada. Bak hemen çöktü bak.
Evet.
Çok seviyorum.
<laughs>
Bak bak bak.
Hadi bize iyi yolculuklar. Görüşmek üzere. Hı. Evet, araba kullanıyoruz şu anda. Biz birlikte araba kullanıyoruz. Hı. Evet, gidiyoruz eve. Şimdi biz geldik. Eve çıkacağız. Arabayı stop ettirdim. Bir süre böyle burada gelmeyi tercih etti. Teyze de durmak istemedi. Böyle mi ineceğiz minnoş arabadan? Ha? Şimdi inmeyi deneyelim bakalım, böyle eve çıkalım. Gel. Kucağıma gel. Ha. Kucağıma gel, kucağıma. On, ah, kemeri açmamışım. Hı. Şimdi eve gideceğiz. Gel kuşum sen. Nerede?
Gel. Kız. Ha duruyor. <laughs> Omzumda duruyor.
Minnoş gel kuşum. Gel o, gel kızım.
Ay ben de yere düştü sandım.
Kedi mi?
Hı, nerede deyince.
Omzumda da. Kucağıma versene.
Ay.
Dur.
Kız ayrılası yok senden.
Tamam gel, gel, gel. Tırmık bu. Tamam. Şurada oturuyor bak. Aa, gene gidiyor omzuma. Omzumda gidecek.
Şimdi Minnoş burada omzumda durmayı tercih ediyor. <laughs> Bu şekilde eve gidiyoruz şu anda. Bakalım Demir'in tepkisi nasıl olacak, ben de merak ediyorum. Burada gidiyoruz. Korkuyor ama. Korkma kuşum. Kucağıma da gelmek istemiyor. Etrafı izliyor. Şu kuyruğu şurada. Minnoş, kucağıma gelmek istemez misin? Geldik. Gel, asansöre bineceğiz şimdi. Korkma, gel. Burada gelmek istiyor. Bak. Asansördeyiz, evet. Şimdi Demir abi seni bekliyor. Hı hı. Gözüne ne oldu senin? Gözünde bir şey vardı. Bakalım yarın zaten aşıları için veterinere gideceğiz. Yok be, açtı gözünü. Bak geldik. Şimdi zile basalım bakalım. Biz geldik.
Ana gelmiş ya gülüm. Ay gülüm hoş geldin gülüm.
Ayabilir miyim?
Hı?
Arabilir,
Ana.
Hadi çağır bakayım gelecek mi?
ayabilir miyim?
Hoş geldin abisi. Aman oğlum. Ay, yavaş abisi yavaş.
Yavaşça.
Şöyle sev yavaşça böyle.
Yavaşça.
Gülüm de. Gülüm.
Sev annem alışsın sana.
Ana çok güzel oğlum. Gel bakalım. Gel gel Demir abine.
Dur içeri gireyim annem içeride alışsın dur.
Gel al kucağına.
Heh, aldın mı?
Uy aldım.
Al kucağına. Al kucağına al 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 al. Ee, çok güzel maşallah. Gel abisi. Ana bu daha çok anne yaptı ya.
Oo, evet geldik ha geldik.
Ana. Hemen gülüm benim.
Geldik abisine.
Abimin yan, ba, abimin kafası versene.
Tuvaletini de tuvaletini de hazırlamışlar.
Tuvalete gideceksiniz. Yeni geldi.
Mamasını da hazırlamışlar.
Şey.
Minnoş bak burası senin tuvaletin bak.
Şimdi korktu ya.
Bak burayı böyle kazacaksın.
Ne fazla tutma gözünü.
Tamam gözünü.
Korkuyor.